Evleneceğiz mi dedin?
Vallahi öyle dedim.
İyi ama bunu söylemek meseleyi çözmez. Üstüne bir de evlenmen lazım.
Ya biliyorum. Feride de şaşırdı zaten.
Şaşırır tabii kız.
Ya adamlar böyle namus evlilik falan deyince ben tutamadım kendimi, evleneceğiz zaten dedim. Ama Feride ile konuşacağım.
Evet, konuşmalısın.
Şimdi yanlış anlayacak beni.
Neyi yanlış anlayacak abay? Evleneceğiz demişsin işte. Kendin söylemişsin.
Ne? Evet. Zaten evleneceğiz de. Bu böyle kağıt üzerinde bir evlilik olacak zaten. Yani usulen. Durumu kurtarmak için.
Abay, evlilikten söz ediyoruz. Ciddi bir karar. Sorumluluk gerektiren bir durum. Her ne amaçla olursa olsun hayatını etkileyecek bir şey bu. Aynı şekilde Feride'nin de. Ortalığı sakinleştirmeye çalışırken başka bir karmaşanın içine girmiş olacaksınız. Bak, eğer birbirinizde gönlünüz yoksa
Demek düğünümüz var ha? Narin görüyor musun? Abayın da gönlü varmış Feride'de.
He valla hiç belli etmedi ha.
Hiç.
Ya yok, öyle gönlü olduğundan değil. Yani öyle icap etti. O da öyle söyledi.
Kız böyle şeyler icap etti diye söylenir. Besbelli ki abayın da gönlü varmış sende.
Bence de. Kesin. Vallahi bir şey değil mi? Benim aklımdan geçmiyor değildi ha. Pek yakışıyorlar.
He.
Olur bu iş olur.
İnşallah.
Bilmiyorum ki.
Utanıyorum.